Evet değerli izleyenler, bu seferki stand ziyaretimiz efendim Uşak'tan katılan firmamız Önder Tarım Makineleri ve Sayın Süleyman Kuşdemir ile beraberiz. Süleyman Bey, hoş geldiniz programımıza efendim.
Teşekkür ederiz. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Önder Tarım Makineleri Uşak bölgesi ve civarında nerelere kadar hizmet götürüyorsunuz? Hizmet götürdüğünüz ürün yelpazemizde neler var? Sizlerden dinleyelim efendim.
Biz Uşak, merkezimiz Uşak, Banaz. İlk kuruluş yerimiz Banaz zaten. Sonra Uşak merkeze de geldik. Etraf komşu illerde ve ilçelerde hizmet veriyoruz. Hizmet alanımız gene belli. Tarım makineleri, hayvancılık ekipmanları. O şekilde bütün Uşak ve etrafındaki çiftçilere ve hayvancılara hizmet veriyoruz yani.
Evet, hangi firmalarla hizmet veriyorsunuz efendim?
Asıl çalıştığımız firma diyebiliriz ki Lokomotif, Ünlü Pulluk, Matris, Özdöken, Tarımöz, Kurtsan, Çelmak, Çelikel. Yani bayağı çok çeşitli markalarımız var.
Evet, ülkemizin önde gelen firmalarına bayilik yapıyorsunuz.
Yani
Uşak kaç kilometre buraya efendim?
Uşak buraya 50 kilometre. Yakınız yani buraya. Çok Çivril'e gelmedik aslında ama ilk defa kuruldu. Dedik biz de yerimizi alalım Çivril'de. O şekilde bu sene biz de yerimizi aldık yani Çivril'de.
Evet, hangi makinelerle katıldık fuara?
Gene aynı saydığımız makinaları getirdik diyebiliriz yani aynen. Bölgede gidebilecek makinaları burada tedariğini yapıyoruz yani.
Evet, kaç kişilik ekiple yapıyorsunuz?
Totalde 9 kişiyiz biz çalışan olarak. Araçlarımız var, vinçli araçlarımız, sürekli sevkiyatlarını yani çiftçimize adresine kadar teslimatını yapıyoruz. Araçlarımızla, vinçli araçlarımızla teslimatlarını yapıp o şekilde yani hizmetimizi tam yapmaya çalışıyoruz yani.
O zaman servis hizmetleri de veriyorsunuz.
Var, servis hizmetimiz de var. Yedek parçamız çok geniş. Yani o şekilde çalışıyoruz yıllardır. Babadan kalma zaten işimiz. Yani ben kendim makine mühendisiyim. Yani teknik anlamda da yani destek verdiğimize inanıyoruz yani.
Evet, babada olunca kaç yıllık bir firma oluyorsunuz Önder Makine olarak?
Yani ben kendim 16 yıldır bir fiil çalışıyorum. Babam da bir 20-25 yıllık geçmiş olsa 40 yıllık bir geçmişimiz vardır yani bu sektörde.
Babayı emekli ettiniz mi yoksa gene koltuğunda mı?
Baba koltuğunda devam. Yani o <laughs> emekli olmaz yani.
Devam.
<laughs> Evet, teşekkür ederiz.
Allah başınızdan eksik etmesin. Kolaylıklar diliyoruz. Çivril Fuarı nasıl buldunuz ilk gün ama?
Hareketli, güzel. Yani Çivril zaten tarım bölgesi. Yani bilinçli çiftçi çok bence. Yani biraz daha geniş yelpazesi var. Yani fuar da belli zaten, bu yansıması da var. Yani katılım güzel. Gelen giden bayağı yoğun. İyi yani.
İnşallah umduğunuza ulaşırsınız. Katıldığınız için çok teşekkürler Süleyman Bey.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun efendim.
Evet değerli izleyenler, Uşak'tan katılan firmamız Önder Tarım Makineleri. Kurtsan gibi, Çelmak gibi ülkemizin önde gelen firmalarına ev sahipliği yapan firmamız. Kendilerine başarılar diliyoruz ve röportajlarımız stand ziyaretleriyle devam ediyor efendim.